Bu videoda zor günler geçiren Chelsea'yi alıp onları yeni transferleriyle dünyanın en iyi takımı yapacağız. Chelsea, Joao Felix başta gelmek üzere ara transfer döneminin en hareketli takımlarından bir tanesi. Potansiyelli stoper Benoit Badiashile otuz sekiz milyon euro verdiler. on iki milyona santrfor David Datro Fofana'yı aldılar. Bunun yanı sıra bir de on iki milyona genç Brezilyalı orta saha Andrey Santos'u transfer ettiler. Şimdi Chelsea'yi dünyanın en iyi takımı yapabilmek için on şartımız var. Onlarla Premier Ligi kazanmalıyız, F A Cup kazanmalıyız, Community Shield kazanmalıyız, Karabağ Kupası kazanmalıyız. Felix'i Premier Lig gol kralı yapmalıyız, asist kralı lazım, en iyi kaleci lazım, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu lazım, Süper Kupa lazım ve Ballon d'Or kazanan çıkartabilmemiz gerekiyor. Bu listeyi herhangi bir şekilde tamamlayabiliriz. Sırasıyla olmasına gerek yok. Bu arada Andrey Santos'u oyuna kendim ekledim. Şurada da özelliklerini görebiliyorsunuz. Onunla birlikte David Datro Fofana'yı kiralık vereceğiz. İlk sezon transfer yapmıyoruz. Felix ne yapacak? Badiashile gelişebilecek mi? Bunları görmek istiyorum. Kante sezon sonuna kadar sakat, o olmayacak. Ve yenilenmiş kadromuz ara transfer dönemine geldiğimizde gruptan çıkmış. Real Madrid'le eşleşmiş. Kovulmanın eşiğindeyiz. Real Madrid'i kesinlikle elememiz gerekiyor. Felix seksen beş. İlk maç. iki bir alıyoruz. Ve rövanş maçı da sıfır sıfır bitiyor. Real'i geçtik. Çeyrek finalde rakip Inter. Onları da eleyebilir miyiz? üç bir alıyoruz ilk maçı. Ve rövanş maçı da iki iki bitiyor. Yarı finaldeyiz. Yarı finalde rakip Paris Saint-Germain. Mason Mount yok. Kırmızı kart cezalı. İlk maç iki bir Paris Saint-Germain'e gidiyor. Todd Boehly ya finale kalırsın ya kovulursun mesajı veriyor. Felix, sana ihtiyacımız var koçum. Lütfen Felix. Şu ana kadar pek atamadın. Lütfen burada at. Hadi be. bir bir atıyor ama. Oh. <laughs> Kazanacağız oğlum, kazanacağız. Sezonun bitiminde üst üste üç maç kazanarak galiba işimizden kovulmadık. Kıl payı. Ligde dördüncü olmuşuz. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Arsenal'i sollamışız. Aston Villa'yı sollamışız. F A Cup var mı? F A Cup yok. Karabağ Kupası yok. Şampiyonlar Ligi'ni Paris Saint-Germain almış. Havertz gol kralı. Biz Felix için dedik. Felix on bir gol atmış. Asist kralı yok. En iyi kaleci yok. Andrey Santos yetmiş yediye yükselmiş. Fofana da yetmiş ikiye yükselmiş. Kiralıktan geri çağırdım. Kante seksen dörde düşmüş. Thiago Silva'yı da birisi satın almış serbest kalma bedeliyle. Ya da serbest kalmış, bilmiyorum. Ama takıma ikinci sezonda transfer şart. İkinci sezonda ilk yaptığımız iş Joao Felix'i santrfor yapmak oluyor. Ardından Malang Sarr'ı, Azpilicueta'yı, Ampadu'yu, Loftus-Cheek'i, Broja'yı, Jorginho'yu, Kovacic'i ve Pulisic'i son olarak göndermiş oluyoruz. Bu şekilde toplam harcayabileceğimiz dört yüz otuz altı milyonumuz var.
İlk transferimiz olarak Neymar geliyor. Onun için seksen yedi milyon verdik. Peşine yüz on beş milyon euroya Joao Cancelo'yu getirdik. Ardından bir yüz on beş milyon da Matthijs de Ligt için harcadık. Ve son olarak da Ben Chilwell artı seksen beş milyon euroya Sandro Tonali'yi transfer ettik. Ve kadromuz bu sezon için bu hale geldi. Sterling'i sağ kanada çevirdim. Felix bu sezon gol kralı olabilir mi? Lukaku'ya teklif gelmedi. Kimse istemiyor. Kante seksen dörde düşmüş, otuz iki yaşına gelmiş. O yüzden Tonali'yi getirdim. İlk sezon hiçbir görevi yerine getiremedik. Bu kadro artık bu görevlerin en az bir beş tanesini yapabilir mi bu sezon? Ve bu sezon Şampiyonlar Ligi grubumuzu lider tamamlamışız. Son on altıda ilk rakip Sevilla. Felix seksen yediye yükselmiş. İyi güzel görünüyoruz. İlk maç sıfır sıfır. Şimdi elenmeyelim. sıfır sıfırın üstüne iki bir eleniyoruz. Aa. Ve bu sezonu beşinci tamamlıyoruz. Aa. F A Cup'ı alamıyoruz. Ama Karabağ Kupası'nı almışız. Listemizden Karabağ Kupası şampiyonluğunu çizebiliriz artık. Manchester City'yi finalde dört iki devirebilmişiz Karabağ Kupası için. Joao Felix yine gol kralı olamamış ama en azından listede yükselişte. Asist kralımız yok. En iyi kalecimiz de yok. Tüh. Üçüncü sezon elli altı milyona Muhammed Kudüs'ü alıyoruz. seksen beş milyon Dayot Upamecano'ya harcıyoruz. Ve Romelu Lukaku'ya güle güle diyoruz. Kepa'yı da gönderdik. En sonunda da biriken tüm paramızla kaleye Gianluigi Donnarumma'yı getiriyoruz. Badiashile ile Fofana kiralıktan geri döndüler. Santos hala kiralık. Bu sezon kadro bu. Ama ne yazık ki Şampiyonlar Ligi'ne gidemedik. U E F A'dayız. O yüzden sezon sonuna geçeceğim. Ve sezon sonunda Premier Lig'de şampiyonluk geliyor. Listemizin en tepesindeki şartı yerine getirmiş oluyoruz. onda iki oldu. F A Cup gelmemiş. U E F A'yı da Manchester City'ye penaltılarda kaptırmışız. Ama bu hedeflerimizden bir tanesi değildi. Sezon sonunda takımın hali bu. Joao Felix doksana gelmiş. Artık Ballon d'Or seviyesine geldi. Bu arada Upamecano stoperde oynuyordu. Gol krallığında Felix yine yirmi golde kalmış be. Asist kralında bir asistle kaçırmışız. En iyi kaleci de yok. Donnarumma maçları bölüşmüş. Ben Felix'ten umutluyum. En verimli oyuncumuz olmuş, o yüzden umutluyum gelecek sezon için. Bu sezon bize elveda diyenler Gallagher, Ziyech, Mendy ve Kante. Bunlarla kontrat uzatamadık. Dördüncü sezonu Ansu Fati transferiyle açıyoruz. Onun için otuz yedi milyon artı Neymar verdik Barcelona'ya. Mendy'yi kaybettiğimiz için Diego Costa'yı getiriyorum, yedek kaleci. Son bir de yedek sağ bekimiz yoktu. Vanderson'u aldık. Şimdi bu kadro Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek mi bu sezon? Şampiyonlar Ligi grubumuzdan zar zor ikinci çıkmışız ve ilk turda rakibimiz Real Madrid. Tonali kırmızı kart cezalı. Onun yerine Santos oynayacak. Gelişti. İlk maç bir bir bitiyor. Real Madrid'i eleyebilmemiz lazım. Yoksa bu liste hiç tamamlanamaz. Şimdi rövanş maçında da Sterling kırmızı kart cezalı. Onun yerine de Hudson-Odoi'yi oynatabiliriz. Haydi bakalım diyoruz. Ve üç bir alıyoruz. Yes! Kai Havertz. Çeyrek finalde erken final City.
Yorgunlar. Yorgunlar. Bunu fırsat değerlendirip bu maçı iki sıfır alıyoruz. Ve rövanş maçında da hata yapmıyoruz neredeyse. Yarı finalde rakip Juventus. İlk maç deplasmanda ve yorgunuz arkadaşlar. Güzel bir sonuç. Beraberlik falan olabilir. iki bir alıyoruz. Kazanıyoruz. Ve bu kez finale kalabilecek miyiz? Rövanş maçı. Hadi beyler. iki bir bunu da alıyoruz. Joao Felix atmış. Ve finalde de rakibimiz Atletico Madrid olmuş. Ama arkadaşlar finali simüle etmeden önce Premier Lig'de yeniden şampiyon olmuşuz. Tek mağlubiyetle. Community Shield'ı West Ham'a karşı üç iki almışız. F A Kupası'na da ihtiyacımız vardı, o da gelmiş. Onu da listemizden siliyoruz. Tottenham'ı üç iki devirmişiz finalde. Joao Felix otuz beş golle gol kralı olmuş. Asist kralı da Joao Felix olmuş. Yes koçum. En iyi kaleci. Aa, Donnarumma kaçırmış bir farkla. Listemizden gol kralını siliyoruz. Asist kralını siliyoruz ama en iyi kaleciye hala ihtiyacımız var. Bu performansa bence bir Ballon d'Or da gelir. Eğer eski takımını devirebilirse Şampiyonlar Ligi finalinde. Joao Felix'ten bahsediyorum. Şimdi hazırsanız Atletico'yu kendi sahasında finalde devirebilecek miyiz? üç, iki, bir ve dört üç penaltılarda. Joao Felix de atmış. Normal sürede gol atamamış, orası ayrı ama alıyoruz Şampiyonlar Ligi'ni de. Ve Şampiyonlar Ligi kupasını da işte böyle kaldırdı Joao Felix. Onu da listemizden siliyoruz. En önemlilerinden bir tanesiydi. Şimdi geriye kalan sadece en iyi kaleci, Süper Kupa ve Ballon d'Or arkadaşlar. Şimdi beşinci sezonda Donnarumma'yı garantiye almak için Ruben Dias'ı getiriyoruz defansa. Bir de Fikayo Tomori'yi yeniden Chelsea'li yapıyoruz. İki as stoperimiz, iki yedek stoperimiz. Yedek de denmez. Tüm stoperlerimiz kaya gibi. Beklerimiz zaten iyi. Bakalım bunların faydası Donnarumma'ya olacak mı? Çünkü en iyi kaleciyi çıkarabilmek kolay olmayacak gibi. Ama şu süper kupayı alabilecek miyiz? Bayern Münih rakibimiz. Hızlı simüle et diyoruz. Enes Ünal forvetleriydi. Ve dört üç, yine bunda penaltılarda dört üç alıyoruz. Yes. Biz penaltı kaçırmamışız. Müthiş. Süper Kupayı da bu şekilde listemizden silmiş oluyoruz. Bayern Münih'i devirerek bu kupayı da alabildik. Geriye kaldı en iyi kaleci ve Ballon d'Or. Ve sezon sonunda en iyi kalecimiz var mı? Asist ve gol yoktu. Var. Yani sayıyoruz. on üçe on üç. Paylaşmış Alisson Donnarumma'yla en fazla gol yenmeyen maçı. En iyi kaleciyi de listemizden siliyoruz. Geriye kaldı Ballon d'Or. Ve Ballon d'Or'un sahibi Joao Felix oluyor. Ve böylelikle de tüm görevlerimizi yerine getirmiş oluyoruz. Chelsea dünyanın artık en iyi takımı. Video hoşunuza gittiyse bu videoyu da izleyin derim. İngiltere'nin en fakir takımını en iyisi yapıyoruz. Like butonuna basıp abone olursanız da süper olur. Bir sonraki videoya görüşürüz. Hoşça kalın.